Merhaba, bugün elimizde sizin de incelediğiniz Lider Öğrenci Koçluk Programı başlıklı bir doküman var. Bu programa biraz daha yakından bakacağız. Neyi farklı yapmaya çalışıyor, neyi hedefliyor onu anlamaya çalışacağız. Amacımız bu oldukça kapsamlı görünen yaklaşımın özünü birlikte hızla kavramak. Şimdi ilk bakışta hemen göze çarpan bir şey var. Bu hani bildiğimiz sadece notlara odaklanan koçluk programları gibi değil sanki, değil mi? Yani öğrenciyi adeta böyle 360 derece tarayan bir sistem gibi duruyor. Mizaç diyor, sağlık diyor, duygusal zeka, yetenekler. Peki bu kadar geniş bir alana yayılmanın arkasındaki fikir ne olabilir? Kaynak ne anlatıyor bu konuda?
Kesinlikle. Burada kilit kelime bütünsel yaklaşım sanırım. Kaynağın anlattığı temel felsefe şu, bir öğrencinin potansiyeli sadece ders notlarıyla ölçülemez. Bazen akademik zorlukların altında farkında bile olmadığımız duygusal, sosyal, hatta fiziksel şeyler yatabiliyor. İşte bu programda tam olarak öğrenciyi bu bütünlük içinde anlamaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bunu da 7 ana modül üzerinden yapıyor. Mizaç, duygusal zeka, akademik seviye, yaşam becerileri, yetenek, sağlık beslenme ve son olarak hepsini birleştiren bir danışmanlık modülü var.
7 modül bayağı iddialı gerçekten. İsterseniz şu mizaç modülüyle başlayalım. Kaynakta Enneagram anketi kullanıldığı belirtiliyor. Bu tam olarak nedir? Neden bu kadar önemli görülmüş?
Enneagram, insanların temel motivasyonlarını, dünyaya bakış açılarını anlamaya yarayan 9 farklı kişilik tipini tanımlayan bir sistem aslında. Kaynakta da belirtildiği gibi bu modülde yüz yüze bir anketle öğrencinin mizaç tipi belirleniyor. Buradaki amaç öğrencinin öncelikle kendini daha iyi tanıması. Hani güçlü yanları ne, geliştirmesi gereken yönler ne, bunları fark etmesi. İşin ilginç yanı bu bulguların aileyle de paylaşılması. Çünkü öğrencinin mizacını aile de anlarsa iletişim ve destek de daha doğru olabilir.
Kendini tanıma dediniz. Bu sanırım duygusal zeka modülünde de öne çıkan bir tema. Orada sadece bir ölçüm mü yapılıyor yoksa bir gelişim hedefi de var mı?
Evet, duygusal zeka modülü hem ölçüyor hem de geliştirmeyi hedefliyor. Hani kendini tanıma, kendini yönetme, mesela stresle başa çıkma gibi motivasyon, empati kurma, sosyal iletişim becerileri gibi çok kritik alanlara odaklanıyor. Kaynak diyor ki, seviyesi düşük çıkan alanlar için özel eylem planları oluşturulup takip ediliyormuş. Yani sadece durum bu deyip bırakmıyor, peki nasıl daha iyi olabiliriz sorusuna da cevap arıyor anlaşılan.
Bu kişisel gelişim odaklı modüllerden sonra bir de sağlık beslenme modülü var ki oradaki detaylar beni gerçekten şaşırttı. Tam kan tahlili istiyor, B12, D vitamini, magnezyum seviyeleri, göz, kulak kontrolü, hatta postür analizi, neredeyse tam bir check-up yani. Bu kadar detaya girmek neden? Özel bir sebebi var mı bunun?
Evet, kaynak bu detaylı sağlık taramasının altını bayağı çiziyor. Buradaki mantık şu. Öğrenme kapasitesi ve genel ruh hali fiziksel sağlıktan bağımsız düşünülemez, değil mi? Yani mesela düşük bir B12 ya da D vitamini seviyesi yorgunluğa yol açabilir, odaklanmayı zorlaştırabilir. Ya da kötü bir duruş, postür bozukluğu uzun süre masa başında oturan bir öğrencinin verimini düşürebilir. Program anladığım kadarıyla bu tür potansiyel fiziksel engelleri en baştan tespit edip ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Bu gerçekten de hani standart koçluk anlayışının çok ötesinde bir bakış açısı.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani fiziksel temel sağlam olmadan diğer alanlarda ilerlemek de pek mantıklı değil. Peki akademik ve yetenek kısımları nasıl işliyor? Bir de atladığımız bir modül vardı galiba, yaşam becerileri.
Tabii akademik modülde sadece mevcut seviyeye bakılmıyor. Zayıf olunan dersler için kişiye özel çalışma planları yapılıyor. Gerekirse özel ders veya kurs öneriliyor ve en önemlisi bu planlar uygulanıyor mu diye takip ediliyor. Yetenek modülü de benzer aslında. Anketlerle öğrencinin ilgi ve yetenek alanları saptanıyor, aileyle konuşuluyor, gerekirse uzmanlara yönlendirme yapılıyor. Yaşam tecrübeleri modülü de hani genellikle zaman yönetimi, hedef belirleme, problem çözme, karar verme gibi daha çok hayata hazırlayan pratik yetkinliklere odaklanıyor. Bu da bütünsel yaklaşımın önemli bir parçası tabii.
Ve tüm bu farklı alanlardan toplanan onca veri en son danışmanlık modülünde bir araya geliyor. Doğru mu anlıyorum? O son aşamada ne oluyor peki tam olarak?
Aynen öyle. Danışmanlık modülü bütün bu parçaları birleştiren bir tür merkez gibi işliyor. Diğer 6 modülden gelen tüm raporlar, veriler, mizaç analizi, duygusal zeka durumu, akademik seviye, yaşam becerileri, yetenek eğilimleri, sağlık bulguları hepsi burada çapraz analiz ediliyor. Amaç ne? Öğrencinin genel resmini görmek ve onu her yönüyle destekleyecek kişiye özel, bütüncül bir eylem planı çıkarmak. Kaynak, bu sürecin haftalık düzenli seanslarla, eylem planlarının takibiyle ve aileye sürekli raporlama yapılarak ilerlediğini özellikle vurguluyor. Her şey ölçülüyor, kişiselleştiriliyor.
Özetlemek gerekirse karşımızda öğrenciyi sadece bir öğrenen olarak değil de potansiyeliyle, zorluklarıyla, duygusal ve fiziksel gerçekliğiyle bir bütün olarak ele alan oldukça detaylı, yapılandırılmış bir program var diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Bu yaklaşım bireyin kendini çok yönlü tanıması ve geliştirmesi için gerçekten kapsamlı bir çerçeve sunuyor. Aslında bu modül başlıkları sadece öğrenciler için değil, belki hepimiz için bir düşünme fırsatı sunuyor.
Kendi mizacımızı ne kadar tanıyoruz, duygusal zekamız ne durumda, yaşam becerilerimiz, hatta fiziksel sağlığımızın performansa etkisini ne kadar biliyor, ne kadar yönetiyoruz.
Gerçekten de öyle, çok doğru bir nokta. Peki tüm bu yoğun veri toplama, analiz ve yönlendirme süreci içinde bireyin kendi keşif yolculuğuna, yani kendi kararlarını alma özgürlüğüne ne kadar alan kalıyor acaba? İşte bu da belki üzerine biraz daha düşünmeye değer bir soru olarak aklımızda kalabilir.